Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tatam! Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda neredeyim? Evimdeyim. Bugün günlerden cuma, o yüzden çok mutluyum. Bomba gibiyim. Havalar da çok güzel gidiyor. Bugün iki Eylül ama havalar hala çok sıcak ve güneşli. Dışarıda daha çok vakit harcayabiliyoruz o yüzden. Yağmurlar henüz başlamadı. E, bugünkü videonun konusu ne olacak? Hollanda'da yaşam giderleri. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geldiği için bu videoyu öne çekme kararı aldım. Çünkü biliyorum çok fazla kişi Hollanda'da iş arıyor. E, ve yaşam giderleriyle ilgili bir teklif alırsak işte ne kadarı kiraya, ne kadarı yeme içmeye, market alışverişine vesaire gidecek diye çok fazla soru geliyor. Bunların hepsini tek bir videoda toplama kararı aldım ve kendi yaşam giderlerimi üç aşağı beş yukarı size fikir vermesi açısından paylaşacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle Hollanda'da en büyük gideriniz nedir? Tabii ki de kira. Benim kiram şu anda bin altı yüz euro. One bedroom apartment, Amsterdam'da yaşıyorum. Enerji, burada elektrik ve doğalgaz e, enerji faturası diye geçiyor. Birlikte geliyor. Bunu birlikte satın alıyorsunuz. Şu anda ben yüz kırk euro ödüyorum. Üçüncüsü su. Benim evim tarihi eser olduğu için evimde su saati yok. E, o yüzden musluk sayısına göre fatura ödüyorum. Evet, çok ilginç bir durum ama burada böyle on altı euro ödüyorum. İstediğim kadar kullanabilirim. Üçüncü giderimiz internet. Tabii ki de en önemli giderlerden birisi. Ben yüz megabit internete yirmi beş euro ödüyorum. Dördüncü giderimiz telefon. yirmi gigabayt internet, iki yüz dakika konuşmaya on altı euro ödüyorum. Büyük giderlerimizden birisi sağlık sigortası. Biliyorsunuz Hollanda'da devletin bir sağlık sigortası yok. Özel şirketlerden kendinize özel sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Ve e, bunun fiyatları değişiyor değişik şirketlerden teklif aldığınız gibi. Ama yani bu genel olarak seksen euro ile yüz elli euro arasında diyebiliriz. Benim aldığım paket basic paket. Şu anda bu pakete doksan euro ödüyorum. Bankanın kestiği masraflar var. Bankaya ayda yedi euro ödüyorum A B N AMRO'ya. Bunun dört eurosu liability insurance, üç eurosu da bir adet debit kart ve vadesiz hesap ücreti. Burada bankacılık hizmetleri ücretli. Müze kartım var. Müze kartın yıllık ücreti altmış iki euro. Bunu da aya bölersek beş euro aylık müze kart ücreti diyebiliriz. Spor salonu, spor salonu ücretim aylık kırk euro. Market alışverişim altı aydır burada yaşıyorum. Aylık ortalama market giderlerim iki yüz euro civarı. Diğer önemli bir masrafınız dışarıda yemek. Dışarıda yeme masrafını da ortalama iki yüz euro gibi hesaplıyorum. yüz euroyu da ekstra olarak koydum. Bu da ne olabilir? Hani sizin ekstra giyim olabilir veya herhangi bir etkinlik olabilir. Sinema vesaire gibi etkinliklerdeki harcamanız olarak düşündüm. Yıllık burada tek kişi için ortalama üç yüz altmış euro gibi bir çöp vergisi ödemeniz gerekiyor. Bunu da aya böldüğümüzde otuz euro gibi çöp vergisi düşünebiliriz. Yine public transportation. E, kendi expense'lerime de baktım. E, benim çok fazla public transportation expense'im yok. Trenle bir yere gittiğimde masraflar var. Zaten ulaşım paramı da şirket ödüyor. Ama bunu da hani orta seviye bir seyahatle ortalama aylık kırk elli euro civarı diyebiliriz. Bütün bunların hepsini hesapladığımızda ortalama aylık gideriniz iki bin beş yüz on dokuz euro gibi bir rakam yapıyor. Dediğim gibi ben bekarım ve yalnız yaşıyorum. Hani bu bekar ve yalnız yaşayan bir kişinin e, ortalama, ortalama üzeri bir yaşamla masrafları. Ama dediğim gibi hani burada kısabileceğiniz noktalar da olabilir. Mesela dışarıda yemek yemeyebilirsiniz.
Veya çok yiyebilirsiniz vesaire. Market alışverişinizi düşürebilirsiniz. Yani spor salonuna gitmiyorsunuzdur vesaire. Dediğim gibi burada bir kişinin ortalama bir yaşam sürmesi için giderlerini iki bin iki yüz ile iki bin sekiz yüz euro arasında düşünebiliriz. Benim giderlerim iki bin beş yüz euro civarı. Her şey dahil. Elektrik, su, kira vesaire her şey dahil. Öncelikle kanalıma abone olanlara sonsuz teşekkür ediyorum. altı yüz aboneye yaklaşmış. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlara sorularınızı yazmanız çok değerli. Çünkü hangi konularda video çekmem konusunda kararsız kalıyorum. Bu videoyu da öne alma sebebim e, çok fazla kişinin yaşam giderleriyle ilgili sorular sorması oldu. Teklif alanların hani bu teklif iyi midir, ortalama ne kadar bir yaşam giderim var soruların üzerine bu videoyu çekmek istedim. Lütfen aklınızdaki soruları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de bu konularla ilgili e, video çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki video mesela Amsterdam'da bisiklet satın alırken nelere dikkat edilmesi gerekir olabilir veya Amsterdam'da bisiklet kullanırken nelere dikkat edilmesi gerekir olabilir. Siz sorularınızı yazdıkça e, bu kanalı birlikte büyüteceğiz. Dediğim gibi abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, çok teşekkür ederim herkese. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.